Konusunda işin doğrusu çok fahiş artış talepleri var.
Abi kayıt yazılımını açtım tekrar.
Kimi ev sahipleri tarafından, tabii ev sahiplerinin hepsini tenzih ediyorum. Kiracılar bu artış talepleri karşısında zorda kalıyor. Ya evi boşaltması ya davaya konu olup yargılama süreçleri ve başka nedenlerle ciddi bir huzursuzluk olduğu ortada.
Kolay gelsin. Başından geçelim abi. Buradan geçelim inşallah. Sağ olun değil mi abi? Tamam.
Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerimizde bu daha büyük bir soruna dönüşmüş durumda.
Tepeye nerede var da?
Onun için bu kiralarda fahiş artışların önüne geçmek, hem ev sahibinin hukukunu koruyarak hem de kiracının hukukunu koruyarak ortak bir formül arayışı nedeniyle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın öncülüğünde Adalet Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, bir de Ticaret Bakanlığımız müşterek bir hazırlık yürütülüyor. Geçen Çevre Bakanlığımızda benim de katıldığım bir toplantı yaptık. Orada bazı başlıklar üzerinde duruldu. Birinci başlık, tabii ilk defa kiraya verecek ev sahibi, kiraya tutacak kişi arasındaki bu kira miktarıyla ilgili nasıl bir ölçü konabilir? Hem iki tarafın hukukunu koruyan, bununla ilgili bir çalışma yapılması talimatını verdik. Arkasından oturanlarla ilgili artış oranı nasıl olacak, ne olacak, neye göre yapılacak? TÜFE, TEFE, diğer enflasyon rakamları, başka şeyler, bütün bunları da dikkate alarak hem ev sahibinin hem de kiracının hukukunu koruyan ortak bir formül. İkinci formül de bu konu üzerinde olacak. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bunların denetimi nasıl yapılabilir? Bir denetim mekanizması olsa bunun üzerine de bir çalışma yapılıyor. Şimdi biz ana çerçeveyi söyledik çalışacak arkadaşlara. Onlar bu ana çerçeve üzerinde bir istişare yürütüyorlar. Şu ana kadar da önemli mesafeler aldılar. Bazı formüller ortaya kondu. Esasında bizim Borçlar Kanunu'nda kiracıyı da kiralayanı da koruyan yeteri kadar düzenleme fazlasıyla var. Tabii vergi kanunlarımızda, diğer kanunlarımızda da bu konularla ilgili yeterli mevzuat var. O mevcut mevzuattan da ilham alarak oradaki bazı öneriler, kanunda geçen kısımlar var. Onları şimdi somutlaştırmak istemiyorum. Belki değişebilir. Oradaki bazı rakamlar, oranları biz acaba bu Dönemde fahiş kira artışları karşılığında bunu uygulayabilir miyiz? Bir o formüller üzerinden de bakılıyor. Yani oran üzerinden bir belirleme yapacağız. Miktar üzerinden değil. Çünkü oran üzerinden bir belirlemenin daha makul olacağını, çünkü oran üzerinden yaptığımızda maliyet her miktara göre farklı şekilde oluşacaktır. Onun üzerinde son aşamaya gelindiğini buradan ifade etmek isterim. Tabii bu geçici bir düzenleme olacaktır. Onu da altını çizeyim. Kalıcı bir düzenleme değil, geçici bir düzenleme yapacağız. O süre bittikten sonra da bu eski hale tekrar devam edecek.
Arabuluculuğun etkisi burada.
Bu konusunu biz bakanlık olarak yeni dönemde belki bu paketin içine de koruz. Ama kira ihtilaflarını arabulucuya devretmeyi ve bu usulle çözmeyi hedefliyoruz. Bunun çok faydası var. Bir, kısa sürede mesele halledilecek. İki, usul ekonomisi bakımından tasarruf yapılacak.